Yani burada da arabaya binince ne bilet soruyorlar ne bir şey. Bizim orada olsa adamın iflahını sökerler. Ama burada bilet bilet soran yok. Ama bilet olmayan da binip gidiyor yani. Yani bizim de biletimiz yoktu ama bindik yani. Ama Türkiye'de olsa o mümkün değil. Bindiğin anda adam biletsizse indirir yani hemen. Hayret verici bir şey.